Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size yarı evcil Jako papağanını ele nasıl alıştırırsınız ondan bahsedeceğim. Jako papağanları biraz agresif hayvanlardır. Özellikle vahşi olanları. Bu bizim papağanımız o kadar vahşi olmadığı için daha kolay eğitileceğini düşünüyorum. Aşkım. Tamam yiyeceğim mi? Önce tüneyine alışmasını sağladık. Kanat ayarı yok kuşumuzda. Uçabiliyor gayet. Gel. Gel. Omuza geliyor kuşumuz ama ele gelmiyor. Eli ona tanıtacağız. Gel aşkım. Gel. Gel. Kuşumuz daha yeni geldi. Çok olmadı geleli. Hemen eğitime başladık. Gel bakalım. Korktu şu an. Korktuğu için fazla üstüne gitmiyoruz. Biraz yakınlaşmak istiyoruz kendisine. Gel aşkım. Gel. Kaldır ayağını. Kaldır. Bakın normalde Jako papağanları çok vahşi olanlarına bu şekilde el uzatamazsınız. Bu elde omuzda konuşan da bir kuş ama sahibi eğitmediği için biraz vahşi kalmış. Aşkım, ne yapıyorsun sen? Ne diyorsun sen? Gel bakalım. Bak burada ne var? Ne var burada? Gel aşkım. Sana zarar vermeyeceğiz, gel. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Niye ele gelmiyorsun sen? Gel. Bakın ısırmaya yelteniyor hemen. Elden korkuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ona biraz ceviz verin. Gel. Bu şekilde ısırması yok. Biz ele alıştırmaya çalışıyoruz. Zaten ev, evcil kuş çok yabani değil. Çıplak elden korkuyor. Bunun da sebebi arkadaşlar, bütün papağanlar çıplak elden korkuyorlar. Yani sahibiyle çok bağlı olanlar hariç geneli korkuyor. Çünkü kuşları genelde elle yakalıyorlar. Box'a koymak için falan. Aslında eğitimle bunları halledebilirsiniz. Şimdi ona bir biraz elma vereyim. Güvenini kazanmam lazım. Almayacağım mı?
Kapıyordu demin elimi, şimdi kapmamaya başladı. Gel. Gelmek istemiyor musun? Ne oldu? İnat etme, gel işte. Hemen saldırı moduna geçiyor arkadaşlar. Onun dikkatini dağıtacağım yukarıdan. Şu an yemek de almıyor zaten görmediği için. Ha? Atıyor gördüğünüz gibi. Biraz inatçı bir kuş. Ne oldu? Gel bakayım. Isırma yok. Isırma yok. Isırdım mı da fena kapıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi elimin ortasında bayağı bir yardı ilk geldiği gün. Biraz da dikkatli olmanız gerekiyor. Gel bakalım. Yumruğu bu şekilde tuttuğunuz zaman ısırma olayı biraz daha az oluyor. Yakalayamıyorlar gaga yapısından dolayı. Gel. İyice alıştırmam lazım ona zarar vermeyeceğim. Ne oldu? Hani senin evcilliğin? Gel. Tünekten de korkuyordu. Tüneğe alıştı iyice. İşte biraz emek vermeniz gerekiyor bu tarz kuşlarda eğitimde. Gel. Bakın nasıl elden korkuyor. Omzuma geliyor. Eli hiçbir zaman istemiyor. Gel. Hoppa. Niye yabanilik yapıyorsun? Yaramaz. Gel hadi. Bakın cevizi aldı, güvenmeye başladı biraz. Normalde Jako papağanları genelde alacak olanlar olursa insan seçiyorlar. Mesela sahibine alışık bir Jako papağanı size geldiği zaman agresifleşebilir. Full evcil de olsa bunu yapan çok kuş var. Yani bütün kuşların genel problemi bu zaten. Alır almaz e, evcil olmasını beklemeyin. Zamanla alışıyorlar ortama güven sağladıkları zaman.
Bu aslında evcil bir kuş. Ama e, sahibine güvenmediği için, yani şu an bana güvenmediği için hiçbir şekilde elime yanaşmıyor. Belki ilerleyen zamanlarda daha evcil olacaktır. İşte bu zaman gerektiren bir şey. Direkt alır almaz bu şekilde olmasını kimsenin beklememesi lazım. Yavru kuşlarda da bu problem oluyor. Yavru kuşlarda genel olarak bu problemin sebebi küçük oldukları için ilk geldikleri zaman çok fazla bir şey yapmıyorlar. Yani biraz zamanla büyüdükten sonra illaki onlar da birini seçecektir evde. Kendine yakın hissettikleri, daha çok ilgilendikleri birini seçecektir. Yavru papağan da alsanız yani üç yaşından sonra illaki birini eş olarak seçecektir. Ve diğer aile bireylerine karşı daha çok vahşi olabilirler. Yani el beslemesi de büyütseniz. Çünkü kıskanç hayvanlar bunlar. Ne oldu, uykun mu geldi? Gel bakalım. Gel. Bakın ona seçenek bırakmıyorum. Yine zıplıyor, kaçıyor hemen. İşte bunu tekrar tekrar yapacağız. Bir de papağanınızın e, akşamdan aç olması lazım bu eğitimi yapmanız için. Aç olan kuş bir şekilde hani ele gelip elden bir şeyler alabilir. Ama aç olmadığı zaman işte bunun gibi hareketler sergiliyor. Aslında çok tok da değil ama bana güvenmiyor. Gel bakalım. Aferin sana. Bak bu bir başarı. Gel. Gel. İyice sinir bastı bunu. Katiyen el istemiyor arkadaşlar. Jako papağanların fiyatlarına gelecek olursak, kuş alırken e, fiyat tabii ki önemli bir etken ama kaliteli olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Tüy yapısının iyi olmasına, evcil olmasına, bu tarz e, etkenler fiyatı değiştirebiliyor. Bazı kuşlar beş on kelime arasında sınırlı kalsa da diğerleri mesela e, iki yüz üç yüz kelime konuşan Jako papağanları var. Tabii fiyatlar da ona göre değişiyor. İyi bir Jako papağanı almak isterseniz şu an e, büyük olanları beş ila altı yaşlarında fiyatları aşağı yukarı on iki bin civarında. Buna on beş bin liraya kadar çıkanlar da var. Yavru Jako papağanların fiyatları e, bugün itibariyle on bin lira civarında geziyor. on on iki bin lira arası alınabilir. Bir de yavru derken yeme düşmemiş yavruyla büyük yavrunun arasında farklar oluyor. Yeme düşmemiş yavruyu el beslemesi olarak büyütmeniz gerekiyor. O biraz daha masraflı oluyor. Fiyatları da ona göre biraz daha uygun oluyor. Mesela normal büyük bir yavruyu on iki on üç bin liraya alırken yeme düşmemiş yavruyu bin lira iki bin lira daha düşüğünü alabiliyorsunuz. Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor kuş alırken. Bir de kuş alırken e, Jako papağanları biraz tozlu hayvanlardır. Ona göre düşünüp almanız gerekiyor. Hani toza karşı falan alerjisi olan arkadaşlara önermiyorum. Onun için Amazon papağanları var. Onlar daha temiz oluyor Jakolara göre. Ama konuşma yetenekleri Jako papağanlarının dünyada tek olduğunu biliyoruz. Gel. Aferin. Nedense elden acayip korkuyor. İşte zamanla bunu bu şekilde eğitim vererek alıştırabilirsiniz. Aslında evcil kuş olmasına rağmen yani yarı evcil. Evcilliğinde kademe kademe şekilleri var. Mesela e, full evcil olan bir kuşu komple elinizde yoğurabilirsiniz. Kanat altları olsun, her tarafını sevdirir. Bazı kuş ele gelmez, kafeste sevdirmez, yabanidir ama ısırmaz. O tarzda papağanlar var. İşte kuş alırken bunları sormanız gerekiyor aldığınız kişi. Çoğu kişi bu konuda çoğu kişiye vahşi satıyorlar. Mesela kuşu yorup zorla sevip evcil diye satabiliyorlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Kuşların genelde eğitim istediği zamanlar sabah yapın eğitiminizi. Akşamdan e, yem kabını almayın ama kapta bir şey olmasın. Sabahta e, aç oldukları için daha kolay eğitim verebilirsiniz. Bir de gündüz farklı oluyor bunlar. Geceliğin daha sakin oluyorlar. Bütün kuş türleri böyledir. Ona göre deneyebilirsiniz. Normalde bir eğitimciye de verebilirsiniz kuşunuzu. Ama kendiniz eğitmeniz en güzel yöntemdir. Çünkü size alışır iyice. Size alıştığı zaman da size bağlanır. Normal bir eğitimciye de alış, yani eğitimciye de verseniz bu sefer kuş ona alışıyor. Size karşı geldiği zaman tekrar bir alışma süreci oluyor. Bunun önüne geçmeniz için böyle bir tünek yaparak kendiniz ilgiyle, alakayla eğitebilirsiniz arkadaşlar. Çok yabani olanı zaten almanızı tavsiye etmiyorum. Onlar üretim kuşudur genelde. Mesela sekiz bin liraya yabani kuş almaktansa bin lira iki bin lira daha vererek eğitimli bir kuş alırsanız daha çok mutlu olursunuz. Normalde yabani kuşun hiçbir faydası olmaz size. Sadece evde karga gibi durur. Hiçbir işe yaramaz. Gel. Gel sana eğitim verelim. Gel. Gel. Arkadaşlar bu şekilde elden ele gezdirebilirsiniz. Isırmayı kesti şu an. Gel. Korksa da ısırmıyor.
Bu şekilde elinizi tanıtabilirsiniz. Bunu defalarca yaparsanız kuş da alışır. Gel bakalım. Gel buraya. Gel. Bakın ilk zamanki gibi ısırmıyor. Çok kötü ısırıyordu. Gel bakalım. Gel. Gel babaya. Ne oldu? Yoruldun mu? Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.